Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki konu şey gibi, adeta bir dedektif romanı. Konumuz toplum nasıl doğdu?
Evet, büyük bir gizem.
Ve baş şüphelilerimiz hep aynı: savaş, güç mücadelesi, çatışma. Hani bize hep insan insanın kurdudur dendi, değil mi?
Hep dendi.
Ama bugün masaya yatıracağımız kaynak Safa Kaçmaz'ın Tarih, Din ve Ekonominin Sosyogonisi çalışması. Diyor ki durun bir dakika, hepiniz yanlış katilin peşindesiniz. Olay yerinde bambaşka bir şey var. Bir kavga değil, bir söz.
Bir söz, bir ittifak, aynen öyle. Bu metin modern sosyal bilimlerin hani o temelindeki varsayıma adeta meydan okuyor.
Marx'tan tutun da Durkheim'a kadar.
Herkese, neredeyse tüm büyük düşünürler toplumu bir çatışmanın, bir mücadelenin sonucu olarak gördüler. İşte sınıf çatışması, güç çatışması, hayatta kalma mücadelesi. Bu teori ise tam tersini söylüyor.
Ne diyor peki?
Toplum, diyor, çatışmadan önce gelir. İnsanların birbirleriyle savaşabilmesi için bile önce bir biz ve onlar tanımına, yani bir topluma ihtiyacı var. İşte sosyogoni bilimi bu kurucu anı, o ilk biz deme anını inceliyor.
Toplum çatışmadan önce gelir. Vay canına. Bu tek başına bile yani üzerinde saatlerce düşünülecek bir fikir. Her şey bir anlaşmayla başlıyor. Peki bu anlaşmanın, bu ittifakın harcı ne?
Hı. Yani binlerce yıl önce yaşamış bir grup insanı bir arada tutan şey ne olabilir ki? Sadece hadi arkadaş olalım demekten çok daha fazlası olmalı.
Hem de çok daha fazlası. Metin bu ittifakın temelini üç adeta sihirli kelimeyle açıklıyor. Akit, ahit ve amin.
Akit, ahit ve amin.
Bu üçü bir arada toplumun D N A'sını oluşturuyor diyebiliriz. İlk kelime akit, düğümlemek kökünden geliyor. Bu sözleşmenin e, hukuki teknik iskeleti.
Anladım. Bildiğimiz yasal sözleşme gibi yani. Gibi. Evet. Tarafları birbirine bağlayan somut yaptırımları olan bir düğüm atıyor. Eğer sen bunu yaparsan ben de bunu yapacağım. Yapmazsan sonucu bu olur gibi net bir çerçeve.
Tamam, bu bugünü bağlıyor. Peki ahit ne? Bu kulağa daha, bilmiyorum, daha şiirsel geliyor.
Şiirsel ama bir o kadar da güçlü. Ahit, ittifakın zamansal boyutu. Hatırlamak ve hatırlatmak anlamına geliyor. Akit o anı bağlarken, ahit o bağı geçmişten alıp geleceğe taşıyor.
Yani bir hafıza oluşturuyor.
Kesinlikle. Atalarımız böyle sözleşti, biz de bu söze sadık kalacağız, çocuklarımız da kalacak diyerek bir ortak hafıza, bir tarih bilinci yaratıyor. Ahdi bozmak sadece bir kuralı çiğnemek değil, ortak geçmişi ve geleceği de dinamitlemek demek.
Akit bugünü, ahit zamanı bağlıyor.
E, peki ya amin? Bu kelimeyi hep duaların sonunda duyuyoruz. Buradaki işlevi ne olabilir?
Buradaki işlevi o duayı mühürleyen güçle aslında birebir aynı. Amin, güvenin nihai onayıdır. İnsanlar arasında yapılan bu sözleşmeyi insan iradesinin de üzerine taşıyıp kutsal, dokunulmaz bir alana sokuyor.
Evrende şahit olsun gibi bir şey mi?
Tam olarak o. Bu söze sadece biz değil, evren de şahit olsun demektir. Bu üçlü mekanizma olmadan, yani hukuki bir bağ, tarihsel bir hafıza ve kutsal bir mühür olmadan metne göre ortada toplum olmaz.
Ne olur peki?
Sadece rüzgarda savrulan, çıkarları değiştiğinde anında dağılan geçici kalabalıklar olur.
İnanılmaz. Yani hukuk, tarih ve güven. Bunlar olmadan toplum olmuyor. Bu üç kelime aslında medeniyetin temel taşları gibi. Peki bu kadar güçlü bir sözleşme tam olarak neyi düzenliyor? İlk insanlar neyin pazarlığını yapmak için bu kadar karmaşık bir sisteme ihtiyaç duydular? Sınırlar mı, toprak mı, liderlik mi?
İşte teorinin en sarsıcı, en temel kısımlarından biri de bu. İttifak, o bahsettiğin siyasi veya askeri meselelerden çok daha önce hayatın en temel, en biyolojik üç alanını düzenliyor.
Neymiş onlar?
Ürün, beden ve çocuk. Bunlar olmadan siyasetten, devletten bahsedemeyiz bile.
Bir dakika, ürün, beden ve çocuk mu? Bu, bu beklediğimden çok daha temel. Üründen başlayalım o zaman. Sanırım bu en kolayı. Yiyecek paylaşımı yani.
Yiyecek paylaşımı evet ama çok daha fazlası. Birincisi, ürünün ve kurbanın paylaşımı. Bu ekonominin doğduğu an. Amaç sadece karın doyurmak değil, güveni somutlaştırmak.
Nasıl yani?
Ben bugün avlandım, seninle paylaşıyorum çünkü yarın sen avlandığında benimle paylaşacağına güveniyorum. Bu güven paranın icadından binlerce yıl önceki ilk ekonomik işlemdir aslında.
Peki ya kurban? O nereye oturuyor bu denklemde?
Metindeki kurban kavramı da tam burada devreye giriyor. Kurban, Tanrı'ya sunulan bir rüşvet ya da hediye değil.
Değil mi?
Değil. Topluluğun bir araya gelip birlikte pişirdiği ve adilce paylaştığı ürünün kendisi. Bu paylaşım eylemini kutsallaştırarak kıtlık zamanlarında bile kimsenin açgözlülük yapmamasını, ittifakın bozulmamasını sağlıyor.
Yani kurban ritüeli aslında bir tür toplumsal sigorta ve vergi sistemi gibi. Adil paylaşımı garanti altına alan kutsal bir mekanizma. Çok mantıklı.
Aynen.
Peki ikincisi, yani bedenlerin düzenlenmesi. Bu kulağa çok modern, hatta biraz totaliter bir devlet müdahalesi gibi geliyor. İlk toplumlar bu kadar kişisel bir alana neden bir sözleşmeyle müdahale etsin ki?
Harika bir soru. Çünkü modern aklımızla baktığımızda tam da böyle görünüyor. Ama metin bunun ahlaki bir kaygıyla değil, tamamen sosyogonik yani toplum kurucu bir zorunlulukla yapıldığını söylüyor.
Toplum kurucu bir zorunluluk.
Evet, ikinci direk, bedenlerin ve cinsel ilişkinin düzenlenmesi.
Şöyle düşün, eğer kimin kiminle birlikte olacağı belirsizse, doğan çocuğun kime ait olduğu da belirsizleşir.
Anladım. Yani soy zinciri kopar.
Tam olarak. Soy zinciri koparsa mülkiyet, miras, aidiyet gibi kavramların hepsi havada kalır. Bu toprak benim atamdan kaldı diyemezsiniz çünkü atanızın kim olduğu belli değil.
Doğru.
Bu düzenleme ensest yasağı gibi kurallarla ittifakın sınırlarını çiziyor. Kim bizden, kim dışarıdan, kiminle evlenilir, kiminle evlenilmez? Bu soruların cevabı toplumun kendi kimliğini inşa etmesini sağlıyor. Yani bu bir ahlak kuralından önce bir soy ve mülkiyet hukukunun temeli.
Anladım. Yani mesele kimin kimin sevdiği değil, doğacak çocuğun toplumsal statüsünün ne olacağı. Bu da bizi doğrudan üçüncü maddeye getiriyor. Çocuk. Metindeki o net ifade aklımda. Çocuk yoksa toplum yoktur.
Sadece biyolojik bir sonuç değil, ittifakın geleceğe yaptığı en büyük yatırım.
Geleceğin garantisi.
Toplumun devam edeceğinin somut yaşayan garantisi. O ittifak en temelde çocuğu korumak için yapılır. Bu çocuk kimin sorumluluğunda? Onu kim besleyecek, kim koruyacak, kim eğitecek ve o kimin mirasını devam ettirecek? Bütün bu soruların cevabı o ilk sözleşmede verilir. Aslında toplum kendini geleceğe taşımak için çocuk etrafında örgütlenmiş bir dayanışma ağıdır.
Yani ürün, beden ve çocuk, e, bu üçü bir paket halinde.
Tek bir paket. Bu üçü bir arada düzenlenmediğinde anlamlı ve kalıcı bir toplumdan bahsedemeyiz.
Peki bu kadar hayati ve hassas konuları içeren bir anlaşmayı ne ayakta tutabilir? Yani insanların unutkanlığına, hırslarına, anlık çıkarlarına karşı bu sözleşmeyi kim ya da ne koruyacak? Sanırım burada din devreye giriyor, değil mi? Ama bir inanç sistemi olarak değil, daha çok bir anayasa gibi.
Mükemmel bir benzetme. Sosyogoni'nin dine bakışı tam olarak bu. Din bir inançlar bütünü veya bir yanılsama değil, bu bahsettiğimiz üçlü ittifakın şey işletim sistemidir.
İşletim sistemi, güzel benzetme.
O sözleşmenin dilidir, noteridir, sigortasıdır ve koruma mekanizmasıdır. Bu yüzden metne göre sorulması gereken soru insanlar neye inanır değil,
İnsanlar neye bağlanır sorusu.
kesinlikle. Çünkü güven, mülkiyet, soy bağı gibi toplumun temelini oluşturan her şey din olmadan, yani bu kutsal sözleşme dili olmadan kurulamaz ve yaşatılamaz.
Bu dinin rolünü tamamen farklı bir yere koyuyor. Marx'ın kitlelerin afyonu dediği şey bu teoriye göre aslında kitleleri bir arada tutan çimento oluyor.
Tam olarak.
Peki ya tanrı figürü? Genelde ya gökyüzünde oturan bir varlık ya da zihnimizin bir ürünü olarak düşünülür. Bu teori onu nereye koyuyor?
Ne gökyüzüne ne de zihne hapsediyor. Sosyogoni'ye göre Tanrı toplumsal iradenin kişileştirilmiş halidir.
Toplumsal iradenin kişileştirilmiş hali.
Bunu biraz açar mısınız?
Şöyle düşünelim, toplum kendi kendine kurallar koyuyor, çalmayacaksın, öldürmeyeceksin, sözünden dönmeyeceksin diyor. Ama bu kuralların kalıcı ve herkes için bağlayıcı olması için insanüstü bir otoriteye atfedilmesi gerekiyor. İşte Tanrı bu otoritenin adıdır.
Anladım.
Sözleşmeyi koruyan, yemin isteyen, ihlal edildiğinde yaptırım uygulayan nihai merci. Günah dediğimiz şey de bu bakış açısıyla ahlaki bir kusurdan önce ittifak sözleşmesinin ihlalidir. Yani Tanrı'nın gazabı aslında sözleşme feshinin yaptırımıdır.
Çok ilginç, yani Tanrı toplumun kendi üzerine koyduğu en yüksek imza gibi bir şey. Neredeyse hukuki bir kavram. Peki bu imza nerede atılıyor? Bu sözleşme nerede saklanıyor ve yönetiliyor? Bir mekanı olmalı bunun.
Olmaz mı? İşte o mekan da tapınak. Ama yine modern aklımızdaki gibi sadece dua edilen, kurban kesilen bir yer değil.
Değil mi?
Değil. Tapınak bu teoride bir inanç mekanından çok önce toplumun ilk teknik merkezidir.
Teknik merkez.
Evet, metne göre tapınak evden, pazardan ve saraydan yani devletten bile önce gelir. Çünkü ittifakın somutlaşması, yönetilmesi ve sürdürülmesi için merkezi bir yapıya ihtiyaç var.
Bir dakika, teknik merkez mi dediniz? Bu ne anlama geliyor? Yani bir tür ilkel bir belediye binası gibi mi? Ne gibi teknik işlevleri var?
Tam olarak öyle. Hatta daha da fazlası. Metin tapınağın en az üç temel teknik işlevini sıralıyor. Birincisi, o bir merkezi mutfak ve depo.
Toplumsal bir kiler gibi.
Aynen. Ürünün toplandığı, saklandığı ve adil bir şekilde paylaşıldığı yer. Kutsal kabul edilen kurbanın pişirilip dağıtıldığı yer. Yani ekonominin kalbi.
Tamam, bu mantıklı. İkincisi
İkincisi, o bir nüfus dairesi ve arşiv. Doğumların, evliliklerin, soy bağlarının kaydedildiği yer. Kimin kiminle akraba olduğu, hangi çocuğun hangi soya ait olduğu burada kayıt altına alınıyor. Yani toplumun hafızası burada tutuluyor.
ve üçüncüsü, eminim en şaşırtıcısı odur.
Kesinlikle. Üçüncüsü, tapınak tarihin ilk muhasebe ve bankacılık merkezi.
Nasıl yani?
Ölçü birimleri, hani arşın, okka gibi tartı aletleri, borç alacak kayıtları ilk burada ortaya çıkıyor. İlk yazılı tabletlerin Sümer tapınaklarında bulunan borç senetleri ve mal listeleri olması bir tesadüf değil. Tapınak, güvene dayalı ekonomik ilişkileri kayıt altına alarak ticareti ve borç sistemini mümkün kılıyor.
Durup düşününce bu inanılmaz bir şey. Yani bu teoriye göre tarihin ilk startup'ı, ilk teknoloji merkezi aslında bir tapınak.
Evet, bir nevi öyle.
Muhasebe, nüfus kayıtları, Merkez Bankası, hepsi tek bir çatı altında. Bu dinin toplumdaki rolünü tamamen değiştiriyor.
Din bir üst yapı, bir fantazi değil, bizzat ekonomiyi ve toplumu mümkün kılan altyapının kendisi oluyor.
Aynen öyle. O yüzden tapınaktaki takvim, ölçü ve ritüel gibi şeyler sembolik süsler değildir. Bunlar o teknik altyapının vazgeçilmez araçlarıdır.
Neden?
Takvim olmadan ne zaman ekileceğini, ne zaman hasat yapılacağını bilemezsiniz, ortak bir ritim olmaz. Ölçü olmadan adil paylaşım yapamazsınız, anında kavga çıkar. Ritüel olmadan da ittifak düzenli olarak hatırlanıp yenilenemez ve zamanla unutulur, toplum dağılır gider.
Gerçekten zihin açıcı. Bize okullarda sürekli insan insanın kurdudur ve tarihin motoru çatışmadır dendi. Ama bu metin diyor ki, hayır, tarihin motoru güvendir, vaattir. Toplumu sürekli bir mücadele alanı olarak değil de,
Her an dağılabilecek kadar kırılgan ama aynı zamanda kutsal bir sözle birbirine bağlanmış güçlü bir anlaşma olarak yeniden çerçeveliyor.
kesinlikle.
Ve bu bakış açısı ekonomiden paraya kadar her şeyi yeniden anlamlandırmamızı sağlıyor. Örneğin metinde paranın, yani altın ve gümüşün sadece bir değişim aracı olmadığı belirtiliyor.
Ne peki?
Altın, kalıcı ve parlak olduğu için güneşi, yani en yüksek ilahi gücü, gümüşse sürekli değişen ama bir döngüsü olan ayı, yani zamanı ve takvimi temsil ediyor. Para aslında o kozmolojik ve toplumsal düzenin, o kutsal güvenin cebinizde taşıdığınız küçük bir sembolü.
Yani bugün kullandığımız kredi kartları veya dijital paralar bile en temelinde o binlerce yıllık amin ilkesine, yani bir söze, bir güvene dayanıyor.
Tamamen öyle. Borç, mülkiyet, kontrat, hepsi hala o görünmez ittifakın bir parçası.
İşte tam da bu nokta bu teoriyi bizim için bugün de geçerli kılıyor ve bizi önemli bir soruyla baş başa bırakıyor.
Evet, eğer toplum gerçekten de geleceği, yani çocuğu korumak ve yaşatmak için yapılmış kutsal bir ittifak üzerine kuruluysa,
Bizim bugünkü modern ittifakımızın şartları neler?
biz bugün kolektif olarak neyi korumaya ve geleceğe taşımaya söz veriyoruz?
Evet, sözleşmemizin kutsal maddeleri neler?
İşte bu, üzerine hepimizin düşünmesi gereken bir soru.
Gerçekten de öyle. Sosyogoni ilkelerine yaptığımız bu derinlemesine yolculuk en azından benim için topluma, dine ve ekonomiye dair bildiğim her şeyi sorgulattı. Bu provoke edici düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz.